Stokçuluk, kara borsacılık, vurgunculuk ve tekelcilik gibi terimler ihtikar deyimiyle ifade edilir. Konuyla ilgili bir hadis rivayeti aynen şöyledir. Yuhşarul hakirun ve kateletul enfus fi derece. Yani ihtikar yapanlar ve katiller kıyamet günü beraber aynı şekilde haşir olacaktır. İbn Hacer el-Heytemi bu hadisi büyük günahları açıklamak üzere telif ettiği Zevacir isimli eserinde nakletmiştir. Stokçuluk hem tüketici konumunda bulunan halka hem de piyasa şartlarından olumsuz etkilenen tüccara karşı pek çok açıdan işlenmiş büyük bir zulümdür. Bu açıdan hem Allah hakkına, hem kul hakkına, hem de amme hakkına girmektir. İbn Hacer ihtikarla ilgili bütün rivayetleri naklettikten sonra ilgili hadislerde ihtikar yapana, yani kara borsacılık, vurgunculuk, tekelcilik ve stokçuluk yapana lanet edilmesi, onun cüzzam hastalığına düçar olması, iflas ile cezalandırılması, Allah ve Resulünün korumasından uzak kalması, haşirde katillerle beraber haşir olması ve başı en aşağı gelecek şekilde cehennemin içine girmesi gibi şiddetli tehditlerin yer almasından yola çıkarak ihtikarın büyük günahlardan birisi olduğunu ifade etmiş. Demek ki ihtikar yapmak, yani piyasada darlık meydana getirip fiyatları yükseltmek haramdır, büyük günahlardandır. Böyle bir darlık şayet Müslümanların ihtiyacı olan bir şeyde meydana getirilmişse, bunu yapan kimse hadiste haber verildiği üzere kıyamet günü katillerle beraber aynı yerde aynı şekilde haşir olacaktır.